Bu tatbikat, bunlar, bu, bu işler farkındalık için çok önemli. Ama bu farkındalığı doğru oluşturabilmek için yapı taşlarını da doğru yerleştirmemiz gerekiyor. Yani ben şöyle söyleyeyim. O gün oradaki fotoğraf Yalova'nın yaklaşan, olası söylenen Marmara depreminde, Yalova depremindeki fotoğrafıdır. Yani aslında orada Yalova resmedilmektedir. Ve on, o günkü enkazda biliyorsunuz köpekler arama kurtarma yaptı. Orada bir sürü arama kurtarma ekibimiz vardı Yalova'nın. Bu işe kendini vakfetmiş insanlar vardı. Kurumlar bir takım çalışmalar yaptı. Orada enkaz altında temsili birileri girdi. Canlı vardı bazısında, bazısında maketler vardı. Yerleştirildi. Ee, bu enkazın altında yarın ben olabilirim, siz olabilirsiniz. Sevdiğiniz olabilir, anneniz olabilir, babanız olabilir, kardeşiniz olabilir, komşunuz olabilir. Maalesef e, bu fotoğraf bizim fotoğrafımız. Yani o valilik binasının kentsel dönüşüm amaçlı yıkılması, bu yıkıntı üzerinde yapılan tatbikat, e, o binanın pasta pasta e, duruyor oluyor olması bile bizi hem çok gerilere on yedi Ağustos'a götürüyor, hem çok yakın zamanda biliyorsunuz yirmi altı Şubat depremlerinde de gördük. Canlarımız yandı. Bizim tek bir sıkıntımız var. Bizim günü yaşamak gibi bir derdimiz var aslında. Anlık yaşıyoruz ve reset atıyoruz biz her gün yeni bir güne başlarken. Ee, önlem al, alma gibi veya buraya hazır olma gibi bir derdimiz yok. Yani örnek veriyorum, bu ülkenin yüzde doksan dokuzu Müslüman. Elhamdülillah Müslümanız. Ee, öteki taraf için ne yapıyorsunuz? İşte bunun bir takım kriterleri var değil mi? Namaz kılmak, Allah'ın varlığına birliğine, bir sürü çoğaltabilir. Peki ne yapıyorsunuz? Ne kadar ne veriyorsunuz? Şimdi biz kalbim temiz Allah biliyor mantığıyla depremi aşamayız. Buna hazır olmamız gerekiyor. Yani bunu, bunu da bir yerden başlamamız gerekiyor. Yani ben o konuda e, birazcık da böyle e, şeyi de çok doğru bulmuyorum. Yani bugün deprem olacak mı, yarın deprem olacak mı? Yani e, geçen bir fotoğraf paylaştım ben. yedi günlük, otuz günlük ve bugün diye bir günlük yirmi dört saatlik Türkiye'de meydana gelen depremlerin o lekelerini paylaştım. Bu lekelere baktığınızda zaten nasıl bir yerde yaşadığımızı görüyor olmanız lazım. Yani bizim burada bir depreme şaşırıyor olmamız bile enteresan aslında. Yani e, deprem olacak, bu ülkenin gerçeği. Önemli olan biz buna hazır mıyız? Hazır olmalıyız. Dert bu. Onun için bu tatbikatlar önemli ama şimdi o tatbikata katılımlar da önemli. Yani şimdi bir belediye başkanı, şimdi on dört tane belde il belediyesi var, ilçe belediyeleri var, belde belediyeleri var. on dört tane belde belediye var. Arkadaş bir tane mi belediye başkanı var ya? Geri kalan on üçü nerede? Yani nerede? Yani ne yapması gerektiğini söyleyeyim. Belediye başkanı, başkan yardımcıları, ilgili birim müdürleri, o belediyenin içerisindeki insanlar, çalışanlar, bütün herkes haberdar olup oraya getirilmeli. Orada binler olmalı. Bu, bu tatbikatı niye? O zaman farkına varabilir. Şimdi farkına varamıyoruz. Şimdi onların önüne geçmek de istemediğim için röportajı sınırlı tuttum ben. Yani o benim basın açıklamam, neler söyleyebilirim? Burada fırtınalar kopuyor. Ama o kadar önem veriyorum ki ben bu işe. Yani onun önüne geçmek istemiyorum ama Allah rızası için ya biraz önem verin, biraz önemseyin. Şimdi Naci hocamız açıklama yapıyor. otuz sene öne çekilebilir, bugün de olabilir, yarın da olabilir. Ya olacak zaten bu deprem. Ama bir yerinden başlayalım. İnşallah otuz sene sonra olur da yirmi beş yıl göz açıp kapayıncaya kadar geçti doksan dokuzdan. yirmi altıncı yıla girdi. yirmi, gene bir yirmi altı yıl fırsat veriyorsa bize Yaradan, buradaki mekanizma, fay mekanizması, e, buna, bundan faydalanalım. Yani e, bunun için de e, şehri bütüncül planlamalıyız. Yani şimdi ben mesela e, ana belediyeler var, merkez belediyesi. Bakın batıda Altınova, Çınar, e, Çiftlikköy, Yalova Merkez, Çınarcık Belediyesi. Armutlu birazcık daha dışarıda konum itibariyle farklı. Bu dört belediye bütüncül plan yapmazsa, elli binlik planlar buna göre düzenlenmezse, binlik planlarını şehrin gelişimi açısından ele almazlarsa, yerleşim yerlerine doğru planlamazlarsa, sonra birileri deprem olduktan sonra gelir, derler ki bakın sizler buralara yerleşeceksiniz. Başı, Soğucak, Paşakent, Paşakent ve şey, Atakent, Çalıca. Şimdi bunu o zaman biz doğru yapalım. Doğru yönlenelim. Burada da bunu yapacak, ben yapacak halim yok. Belediyeler var, meclisleri var, plan yap-, plan alma yetkisi onlarda. O zaman bu yetkilerini doğru kullanacak.
Neyi bekliyorsunuz? Seçim olsun da gene konuşalım diye mi bekliyorsunuz? Biz sizi konuşun diye, çok iyi konuşuyorsunuz diye mi oraya seçtik yani? O zaman çok iyi konuşuyorsanız anchormanleri seçelim. Değil mi? Belediye başkanı yapalım. Şovmenleri yapalım. Ne bileyim o çok komik güldüren adamlar var. Onları yapalım. Mizah yapsınlar. Tiyatro oynasınlar. Belediye başkanlarını onlardan seçelim. Madem çok iyi konuşandan, çok iyi hitap edenden bir şey olacak. Yani bir etiket bekliyoruz. Sizden bir vizyon bekliyoruz. Yalova'nın vizyonu afetlere karşı. Biz her afette sınıfta kalıyoruz. Bakın Yalova'da depremle beraber, o gün deprem olduğunda birden fazla sorunumuz olacak. Binalarımız yıkılacak. Peki bu yıkılan binalara ulaşabilecek miyiz? Yollarımız işte bugün, geçen hafta Armutlu yolu kapalıydı. Çınarcık yolu. Yollarda deprem sonrası heyelanlar meydana gelecek. O yollar kapalı olacak. Sonra nasıl ulaşacağız? Nereden ulaşacağız? Yani buradaki köprü anlık kapatabilirler. üç dört gün şunu bir inceleyelim, zarar görmüş olma olasılığına karşı önlem olarak kapatabilirler. Ne bileyim şimdi, şimdi Gemlik'teki viyadükler, bağlantı yolları bunlar. Biz, biz, bize kim yardım edecek Allah aşkına? Bizim bize ihtiyacımız var. Bakın ben size söyleyeyim, o tatbikatı AFAD düzenledi. Bu T A M projesi kapsamında üç bin dokuz yüz tane Yalova'da binanın yıkılacağı söyleniyor. Doğru mu? Kaç kişiydi orada ekip? Sizin müdahale edebileceğiniz bina sayısı kırk. Ne yapmamız lazım? Bize dışarıdan insan lazım. Bir, ya üç bin dokuz yüz kırk tane ekibiniz olacak. Bu Hatay'da, Maraş'ta ne kadar imkansız olduğunu gördük. Ya da siz o sayıyı otuza kırka düşürmek zorundasınız. üç bin dokuz yüz kırkın üç bin dokuz yüzünü yıkılmayacak hale getireceksiniz. kırkı kalacak. Onu da o da kalmasın diye uğraşacaksınız. Hani bilimsel, o günün koşulları vesaire anlayamadığınız, anlam veremediğiniz bir takım işler olacak. Lokal yıkımlar olarak. Yani bugün bir tane binanın enkazını günlerce kaldı. Yani buna yetişmemiz mümkün değil. Bu anlamda da e, konuşmak, anlatmak, bazen yoruluyoruz, bir nefes alalım diyoruz. Bir daha biz böyle hani böyle maraton koşucusu gibi hissediyorum kendimi. Yani biz e, S T K'lar olarak, S T K temsilcisi olarak, bugün de bir S T K temsilcisi, bir parti başkanı. Daha önce oda, odadaydık. Daha önce belediyede çalışıyorduk. Masamız kadardı yetkimiz. Ama bir şeylere kendi mesleğimizle alakalı cevap vermek istiyorsak, o zaman o iradeyi oraya koymalıyız. Halkın iradesine sahip çıkın. Bu belediye başkanlarına sözüm. Halkın iradesine sahip çıkın. Kendi de iradeniz olsun. Ondan sonra gönül rahatlığıyla insanların yüzüne bakın. Ben yaptım, mücadele ettim deyin. Takdiri de Allah'tan bekleyin. Yani Bu konu çok uzun aslında bir konu. Ee, böyle kısa, kısa, kısa röportajlara sığmıyor ama e, ikiye bölmekten ziyade sürekli yapmak lazım. Dediğim gibi bir hafıza kaybı yaşıyoruz. Sabah uyanıyoruz ama ne oldu bilmiyoruz yani. Bu şey gibi böyle bir e, ciddi bir hastalık var yani. Bunu aşmamız lazım. Onun için de bol tekrar, bol tekrar, bol tekrar, bol tekrar. Ee, hani bu selfie olayı çıktı işte. Mesela bazen geziyoruz çocuklarımızla. Babam fotoğraf çekiyorum, bunu paylaşıyorum. Abi üç yüz beş yüz beğeni. Ya Yalova'nın gerçekliğiyle ilgili, işte depremle ilgili bir açıklama yapıyorum. Beğeni sayısı elli altmış, arayan sayısı yüz elli. Başkanım ne olacak? Ne yapalım? Kaçalım mı? Korkalım mı? Ya arkadaş, yani orada bile gerekli tepkiyi veremiyorsunuz. Zaten o kısas değil ama orada bile tepki koyamıyorsunuz. Herkes anlık yaşıyor. Şu anlık yaşamaktan bir vazgeçin. Ben gülüyorum farkındaysan. Vatandaşı ilgilendirmiyor. Hangi fayın kırılacağı, neresinin kilitli olduğu ilgilendirmiyor. Vatandaşın o depreme hazır olması gerekiyor ve vatandaşın burada deprem potansiyeline sahip, deprem üretme potansiyeli, büyük bir deprem potansiyeline sahip bir fay olduğunu bilmesi yeterli. Yok fay normalmiş, doğru atımlıymış, orada bükülüyormuş, şurada kilitlenmiş. Ya bunlar vallahi zırva. Yani bizim bilmemiz gereken tek bir şey var sade vatandaş. Deprem bölgesi her an büyük bir deprem olabilir ve ben bu depreme hazır olmalıyım. Böyle yüz yüze bakabilmemiz için olmalıyım. Çok güzel bir soru. Bu işte vatandaşın problemi bu. Bakın şimdi e, çok değil, bundan birkaç yıl önce Yalova Belediyesi bir imar planı değişikliği yaptı. Onu konuyu açıyor. Bu imar planı değişikliğinde beş kata beş, altıya altı, işte dörtse dört gibi bir ortaya bir durum koydular ve bu belediye meclisinden geçti. Bunlar da Yalova'yı kurtaracak planlardı. Şimdi bakın, doksan dokuz depremini yaşadınız mı? Biz doksan dokuz depremini yaşadık ve depremzedeyiz. Ben en yakınlarımdan birini kaybetmiş biri olarak söylüyorum. Biz depremzedeyiz. Biz depremzedeyiz ya, doksan beş imar planında depremzede. Ne yaptılar? doksan beş imar planını aynen aldılar. iki sene önce, üç sene önce sanki bir kurtarıcıymış gibi Yalova Belediye Plan Meclisi geçti. Bir Allah'ın kulu itiraz etmedi. Jeoloji Mühendisleri Odası ve bazı akademik oda temsilcileri hariç.
Bir Allah'ın kulu itiraz etmedi. doksan beş imar planının ruhu şu. Ana caddeler altı kat. Tali caddeler beş kat. Ara sokaklar dört kat. İmar adasını alıyorsunuz. Burası altı kat. Burada bir tane parsel dört kat. Burada bir parsel beş kat. Burası beş kat, burası altı. Böyle bir imar parseli olabilir mi ya? Burada dönüşüm mümkün mü? Bakın doksan dokuz depreminden sonra bu ülkede üçüncüye yönetmelik yapıldı. Deprem afet yönetmeliği üçüncüye değişti. iki bin on dokuz yılında yapıldı en son yönetmelik. Şimdi bunun yanında bu bir planlama ile ilgili de bir durum oluştu. Şimdi bunun yanında da binaları nasıl yapacağız diye değişti. Bir de imar planları dediler ki jeolojik etüt raporları yapılmadan imar planı yapılamaz. Yani sizin elinizde hiçbir altlık yoktu. Siz oraya altı, bura beş falan filan diyordunuz. Şimdi elinizin altında bir bilimsel veri var. Bunu kullanmıyorsunuz. Nasıl olacak? Ben çok basit bir şey söyleyeyim. Daireme daire istiyorum. Şimdi e, Yalova'da çok yer var böyle. E, köşede böyle bir sokağın bir başıyla bir başı arasında iki tane müteahhit. Sen de müteahhitsin, ben de müteahhitim. Tamam mı ablacığım? Şimdi, şimdi sen orada bina yapıyorsun, ben burada bina yapıyorum. Ben burada bina yapıyorum. Benim zeminim beş metrede sağlam zemin var. Hiçbir zeminleştirme yapmadım. Bir tane bodrum diktim, bina gitti. Senin orada benim beş metrede bulduğum zemin otuz metrede. Aynı katı vermişsiniz bize. Ve sen oraya üç milyon fazla para harcadın. Ama daireleri aynı fiyata satacağız. Bir de ben meşhur müteahhitim. Tamam. Senden zaten fazla para istiyorum. Sen daha fazla harcamana rağmen benden fazla da para talep edemiyorsun. Ya şimdi ne olacak? Zaten rekabet yok ki. Hangi, hangi, neden bahsediyoruz? Aynı sokakta yok. Bakın Yalova uç örnek. Gözünüzün önüne işte İstanbul Caddesi gelsin. Sağda solda bütün binalar ayakta dururken Fırın Sokak niye çöktü? Kimse bunu konuşmuyor. Yani demek ki planlama olarak bir yerlerde hata yaptı. Şimdi sen geldin aynı planı hop bu planla kurtulduk. Çıkmış şimdi bazıları on kat olsun, sekiz kat olsun. Ne anlatıyorsunuz siz? Hangi bilimsel altlığa göre olsun? Neyi konuşuyoruz? Yapıları bir koyun, bu işin bir röntgenini çekin, hastalığı tespit edin. Ondan sonra ne oluyorsa bakarız. İki tane araba giremiyor.
İşte otuz bir Aralık günü dört yolun girişinde asfalt atan zihniyet, bütün son, yılın son günü, ayın son günü, herkesin işi gücü ödemesi veya milletin çoluğuna çocuğuna alışverişi olan bir günde sen sokakları kilitliyorsun. Sen sonra da imar planını doğru yapsın. Neyi, neyi, neyi bekliyoruz ki? Çok anlam yüklüyoruz, çok mana yüklüyoruz. İnsanlara fazla e, güveniyoruz. Yani kimseye güvenmeyin, yalnızsınız. Ama bunu aşabilmemiz için de artık işi bilen insanların bir yerlerde olması. Etiketlerin değil. Etiketinde işi biliyor yazması yetmiyor. Yani e, bu konu böyle derinleştikçe derinleşiyor. Yok benim zamanımda öyleydi, senin zamanında böyleydi. yirmi beş yıldır bu da yönetimde olan ve e, bunun içinde mücadele etmeyen herkes bu işten sorumlu, kimse kaçamaz. Yani ben bunu net olarak söyleyeyim. Bir S T K temsilcisi olarak biz konuşuyoruz. Konuştuğumuzda kalıyor. Bir gücümüz, yetkimiz yok. Allah nasip ederse o gücü yetkiyi aldığımızda millet iradesinin nasıl oraya yansıyacağını görürler ama şu anda yok, yansıtamıyoruz. Ancak eleştirebiliyoruz, söyleyebiliyoruz ve doğru bildiğimizi söylüyoruz. yirmi yıldır bir meslek titrine sahipsin. Herhangi bir konunla alakalı çıkıp hiçbir platformda konuşma yapmamışsın, söz almamışsın. E, o işi en iyi ben bilirim. Bilmezsin arkadaş sen. Daha sen söz söylemekten acizsin. Söylediğin cümlenin arkasında duramayacağından dolayı bir söz söyleyemiyorsun ya yanlış söylersen. Ve bir sürü söz söylüyoruz. Yanlış da söylüyor olabiliriz. Doğru mu? Onlarca röportajımız var. Açın hepsini izleyin. Kimseden korkumuz yok. Doğru olanı söylemeye çalışıyoruz. A profesör biri demiş, B profesör bir şey demiş. Ya onlar bilim dünyasında bunu tartışsınlar. Siz önünüze bakın. Yani Yalova'yı e, maalesef Yalova'yı yönetenlerin de aklını başına alıp e, bu işi bilen insanları da etrafında zorunluluğu var. Öyle bu benden değil, o benden değil yapamazsın. Ondan sonra da çıkar bir tane adamın biri der ki neredesiniz hemşerim? on dört belediye başkanı varken siz on dört olması gereken neredesiniz? Sonra deprem olduğunda yetişin işte belediye başkanı olarak çıkacaksınız. Orada bize burada ihtiyaç var. Burada. Hatırlayın Antep'i, hatırlayın Maraş'ı, hatırlayın Hatay'ı. Hatırlayın belediye başkanları kameraların önünde ağlıyordu, yalvarıyordu. Şehrin yarısı yok diye. Bakın sevgili Yalovalılar, bu zihniyet böyle devam ederse o şehrin yarısı yok olacak, içinde de biz olacağız.